Merhaba arkadaşlar, sizden gelen soruların çözümünde bir manyetik alan sorusu var. Üzerinden I büyüklüğünde akım geçen sonsuz uzunluktaki tel yatay X doğrultusuna yerleştirilmiştir. Çerçeve üzerinde indüksiyon akımının oluşması için 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur ya da ne yapılmalıdır diye soruyor. Şimdi öncelikle indüksiyon akımının oluşması için biz indüksiyon EMK'sını oluşturmamız lazım. İndüksiyon EMK'sının oluşması için de akının değişmesi gerekir. Yani bir akı değişimi yapmamız lazım. Akı değişimde ne demekti arkadaşlar? Son akı eksi ilk akı idi. Peki akı ne demekti? Manyetik alanın çerçevenin alanı ile çarpımı idi. Şimdi bakalım. Çerçeveyi biz artı x yönde kaydıralım bakın. Çerçevemizi aldık. Bakın şu. Bir de öncelikle şunu bulalım arkadaşlar. I akımından dolayı çerçevede oluşan manyetik alanlar nedir? Sayfa düzlemine dik ve dışarı doğru bakın. Şöyle sayfa düzlemine dik dışarı doğru manyetik alanlar oluşuyor bakın. Şöyle. Bakın bunlar B'dir. Peki biz çerçeveyi artı x eksenine paralel hareket ettirirsek bakın sayı değişmez ki. Yani burada bakın 2, 4, 6, 8 tane oluşmuşsa çerçeveyi ben şu konuma getirirsem yine ne olur? Çerçevenin ebatları değişmediğine göre yine 8 tane oluşur. O halde akı değişimi olmadığına göre ne oluşmaz? İndüksiyon akımı ya da EMK'sı meydana gelmez arkadaşlar. Gelelim 2'ye. Çerçeveyi diyor artı y yönde kaydırırsak. Evet bakın burada da manyetik alanlar böyle ama telden uzaklaştıkça oluşan manyetik alanın büyüklüğü hani Bekir'di ya arkadaşlar. Peki akımla biz oynamıyoruz bakın. Ama buradaki <clears throat> R demek istenilen noktanın tele olan dik uzaklığı idi. Peki R'miz arttıkça oluşan manyetik alanın büyüklüğü azalmaz mı? Demek ki biz iletken tel çerçeveyi bakın buradaki mavi telden uzaklaştırdıkça bu telden geçecek, telin içinden geçecek olan dışarı manyetik alanın büyüklüğü azalır ve akı değişimi meydana gelir. Akı değişimi olduğunda da indüksiyon akımı oluşur. O halde arkadaşlar 2 olmaz. Pardon 2 olur 1 olmaz. 3. I akımının büyüklüğünü artırmak. Evet aynısı gibi biz bu sefer de R'yi ne yaptık? Sabit bıraktık bakın arkadaşlar. Biz akımın büyüklüğünü artırdığımız zaman çerçeve içerisinde bir manyetik akı değişikliği yapmış oluyoruz. Bu da bize indüksiyon EMK'sını oluşturur. O halde doğru cevabımız E seçeneğidir.